Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugün çok değerli, çok önemli bir konuğumuz var. Operasyonlar Direktörü Zaliha Salcan bizlerle birlikte. Zaliha Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Zaliha Hanım, sektörünüzle, mesleğinizle alakalı detaylı sohbet edeceğiz. Sorularım olacak fakat isterim ki öncesinde sizi biraz tanıyalım.
Tabii ki Zaliha Salcan ben. Kayseri doğumluyum. İzmir'de büyüdüm. Üniversiteyi Marmara Üniversitesi Göztepe Kampüsü'nde okudum. Sonrasında kendimi iş hayatına attım ve bugün buralara kadar geldim diyebilirim.
Çok güzel. Peki mesleğinize başlangıç serüveninizi bize biraz anlatır mısınız? Bu alanda başlangıçta zorlandığınız durumlar oldu mu? Neler yaşadınız?
Ben şanslı bir gençtim. Ailemde ve etrafımda bana örnek olabilecek çok değerli kişiler vardı.
Hı hı.
Onların bana öğrettiği en önemli şey de doğru iletişimleri kurmanın ve doğru zamanda kurmanın çok önemli olduğuydu. O nedenle üniversite hayatımda ben büyük bir azimle firma firma gezip staj yapmaya çalışıyordum.
Çok güzel.
O zamanlar Doğan Ünal Bey, Doğuş Tekstil, Doremi iç çamaşırlarını da yönettiği bir kurumdan hem destek aldım, burs aldım, hem de onun yönlendirmesiyle birçok noktada stajyer olarak çalışma ihtimali, imkanı buldum. Bunun yanında şöyle de bir yanım vardı. Bir yandan da sosyal sorumluluklarımı da yerine getirmem ve birilerine faydalı olmak benim için çok önemliydi. Bir yandan da genç çocuklara, tekstil sektöründe çalışan çocuklara çıraklık eğitimde destek verdim.
Hı hı. Çok güzel.
Bunlar beni üniversitede besledi ve üniversiteden çıktığımda kendimi aynı anda mezun olan arkadaşlarımdan birazcık daha geliştirmiş olduğumu düşünerek daha kuvvetli bir adımla yola çıktığımı düşünüyorum. Öyle de ilerlediğimi düşünüyorum.
Peki şu anda bu yolun başında olanlara, yani üniversite öğrencilerine ya da yeni mezun olacak insanlara bu anlamda tavsiye edebilecekleriniz var mı?
Öncelikli olarak üniversitelerinin mesleklerini seçerken kendilerinin karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu benim tamamen kendi kararımdı.
Hı hı.
İstanbul'u seçmek de kendi kararımdı.
Bazen aile baskısı olabiliyor. Sen şunu ol, bunu ol.
Evet, evet. Kendi karar verdiğiniz bir konuda iyi veya kötü yaptığınız her şeyin de sorumluluğunu alabiliyorsunuz.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ve karar verdiğinizin arkasında durup o işi yapacağım artık deyip kararlı olarak da kendinizi kendinize ispat ediyorsunuz. Bu çok önemli bence.
Hı hı.
Bir de ne olursa olsun artık kişinin kendini tek bir noktada deneyimiyle geliştirmesinin yanı yeni şapkalar edinmesi gerektiğini ve hayatına özellikle sosyal açıdan da kendini besleyebilip geliştirebileceği deneyimler ve meslekler alması gerektiğini düşünüyorum.
Zaten çift dal artık üniversite var ama çift dalın ötesinde de bir şeyler yapabilirler diye düşünüyorum yola başlangıçta.
Peki şunu sormak istiyorum. Birçok yerde staj yaptım dediniz üniversite yıllarımda. Hani biraz daha erken başladınız. Peki mesleğin ilerleyen yıllarında bu staj döneminizin avantajlarını gördünüz mü?
Tabii ki, çünkü hayatınızın her anı deneyimlerden oluşuyor.
Hı hı.
Gözlemlemek bir çalışanın veya bir kişinin gelişiminde çok önemli bir nokta bence.
Evet.
Çünkü öğrenme hiçbir zaman bitmiyor. Ben şu yaşımda bile her gün yeni şeyler öğreniyorum ve bazen şaşırıyorum. Vay bu da varmış diyebildiğim çok şey oluyor. O nedenle hayatınıza giren herkesten edineceğiniz erdemler olduğunu unutmayıp sürekli gözlemleyip her deneyiminizi de iyi kötü ayırt etmeden evet bu deneyimden de bir erdemle, bir öğrenmeyle çıktım deyip yola devam edebiliyor olmak çok önemli bence.
Çok güzel. Pekala. Şu anda neler yapıyorsunuz? Bu mesleğinizdeki ilerleyiş sürecini bize biraz anlatır mısınız?
Tabii ki şu an Akkanat Holding bünyesinde Arık Bey firmasında çalışıyorum.
Hı hı.
Arık Bey Tekstil firması yaklaşık 38 yıldır var olan bir firma ve 32 yılını Adidas üretimiyle geçirmekte.
Hmm.
Adidas'ın Türkiye'deki en büyük üreticilerinden biri. Burada bulunuyor olmaktan çok gurur duyuyorum. Buradaki çalışma arkadaşlarım, birlikte çalıştığım kişiler, operatörler, bana bağlı çalışan arkadaşlar ve yöneticilerimle bulunduğum için ve onlardan deneyimler edindiğim için de kendimi şanslı hissediyorum.
Çok güzel. Yani Zaliha Hanım, gözlerinize baktığımda hem mesleğinizi hem de şu anda çalışmış olduğunuz firmayı çok sevdiğinizi ve bu işi gerçekten gönülden yaptığınızı görebiliyorum. Şunu sormak istiyorum aslında. Şu anda çalışmış olduğunuz firmayı sektördeki diğer firmalardan ayıran özellikler ne? Geleceğe dair planlarınızı da yanında dinlemek isteriz.
Tabii ki. Arık Bey Tekstil aslında odağına operasyonel mükemmelliği koymuş, süreç performansına odaklanmış bir firma.
Hı hı.
Süreç performansı ve süreç kalitesine odaklandığınız anda aslında her firmanın hedefinde olan fiyat, kalite ve teslimatta fark yaratmaya ihtiyacınız kalmıyor çünkü bu otomatikman oluyor.
Hmm.
Önemli olan o sürecin doğru performansta ve kalitede işlemesine odaklanmak diye söyleyebilirim ve bunun tüm DNA'larını işlemiş bir firma Arık Bey. Ayrıyeten Arık Bey'in kurucusu Sayın Ali Akkanat bana da erdemleriyle çok büyük ışık tutan bir insan. Kendisi öğreten ve öğretmeye çok önem veren, duruşuyla, işçiye yakınlığıyla beraber nasıl ilerleyişte olunması gerektiğini, dinlemenin önemini bana çok iyi öğreten bir kişi oldu.
Hı hı.
Ondan aldığı ilhamla da Genel Müdürüm Filiz Akkanat Tunç'la çalışmaktayım. Onun da kararlı duruşu, inancı ve kişiliği ve yakınlığıyla beraber aslında şirketin içerisinde oluşmuş bir ilham var.
Hmm.
Anadolu'dan aldığı bu ilhamı Anadolu'ya vererek orada hala üretim yaptıran bir firma olarak gücünü de kendi çalışanlarından aldığını düşünüyorum. Çünkü tüm firmanın DNA'sına işlemiş durumda bu. Bunun yanında geleceğimizi yatırımı en önemli konumuz sürdürülebilirlik.
Hı hı.
Sürdürülebilirlik projeleri üzerine de çalıştığı markalarla öncülük eden ve bunun üzerine yeni teknolojiler, yeni inovasyonları hiçbir zaman hayatından çıkarmayan projelerle kendini besleyen bir firma.
Bu projelere biraz değinebilir miyiz?
Tabii ki yeni pamuk türleri, yani sadece pamuktan ürün yapmak değil, aslında bildiğimiz ağaçtan, kağıttan, kağıt geri dönüşümüyle elde edilmiş selülozik elyaflardan da pamuk elde edebilirsiniz ve o pamuktan ürün elde edebilirsiniz.
Hı hı.
Bunun üzerine farklı yabancı firmalarla geliştirdiğimiz ürünler ve mağazalara ilk ürün koyan firmalardan biri olduk.
Hı hı. Çok güzel.
Bizim firmamızı şöyle düşünebilirsiniz. Pamuk tırları kapıdan içeriye girip ürün olarak çıkıyor diye düşünebilirsiniz. Böyle de bir entegre yapıya sahip bir firmada çalışmaktayım.
Çok güzel. Peki yani sizin buradaki görev tanımınız tam olarak nedir? Operasyonlar direktörü ne yapar?
Operasyonlar direktörü muazzam bir takımla beraber pamuktan başlayan serüveni ürüne doğru geliştirmek için iplik, örgü, boyane ve konfeksiyon işletmelerinde kaliteyi odağına koydurabilmiş, operasyonun mükemmelliğine odaklanmış bir ekiple mağazaya koyacağı, gururla da altına kodunu yazabileceği ürünler üretmeye destek olan bir yönetici diyebilirim.
Hı hı. Çok güzel. Pekala, firmanızın sizin aslında hayatınızda da çok önemli bir yeri olduğunu görüyorum. Gençlere bu konuda firma seçimi hususunda neler tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etmeleri gerekir?
Şu önemli, firmayı seçerken tabii ki hep herkesin baktığı bir ücret veya hak var ama bunlar her şey değil. Önemli olan firmanın DNA'sının kişinin hayalindeki yapmak istedikleriyle, kendi hayalleri, kendi dünyadaki duruşu, kendi varlığıyla uyum sağlıyor mu?
Hı hı. Evet.
Buna bakıyor olması çok önemli. Eğer bunlara uyum sağlanamaz ise o firmanın içerisinde bir müddet sonra yaptıklarını sorguluyor ve kendini değersizleştirmeye başlıyor. O nedenle belki çok klişe bir laftır ama DNA'nızın firmayla uyuştuğunu firmaya girmeden analiz ediyor olmak lazım. Kurucusundan çalışanlarına, Firmanın bulunduğu lokasyona, yapmak istediklerine ve bu ülkeye katkısına mutlaka her Türk genci olarak bakmalıyız diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok güzel mesajlar verdiniz. Bu aslında çok önemli bir nokta. Çünkü firmanın beklentisi ve sizin beklentileriniz ortak noktada kesişmediği sürece dediğiniz sorgulamalar gerçekten çok fazla yaşanıyor. Gençler de bu konuda tabii ki hani bir an önce başlayayım modunda oldukları için çok fazla seçici de davranmıyor olabiliyorlar. Bu noktada gerçekten güzel bir noktaya da değindiniz. Pekala, sizi motive eden şey ne? Bunu sormak istiyorum Zaliha Hanım.
Aslında iş hayatında insanın öncelikle biz hep motivasyonu dışarıdan bekliyoruz.
Hı hı.
Dışarıdan beklediğimiz motivasyonu alamadığımızda da çok büyük demotive oluyoruz.
Evet.
İş hayatında bu çok daha yoğun. Ben kişinin kendi kendini motive etmesi gerektiğine inanan bir kişiyim. Çünkü şöyle bakıyorum, diyorum ki ben evden çıkarken nasıl işe gittiğimde başarısız olmak, hata yapmak için gitmiyorsam benim gibi gelen iğneden ipliğe, tırnaktan tüm çalışan arkadaşlarım, operatöründen yöneticisine kadar hepsi başarılı olmak, iyi bir sonuç çıkarmak ve kendini iyi hissederek gelmek istiyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden bir hata veya yanlış olduğunda bunun operasyonel bir süreç hatası olduğuna odaklanıp, bunu kişiselleştirmeyip, kişiye de yüklemeyip hep beraber onun çözümüne odaklanmanın odağımda olmasını sağlıyorum. Bu sayede oluşabilecek hiçbir şeyi kişiselleştirmiyorum. Bu da benim birinci motivasyon kaynağım oluyor. Kendi kendimi motive ederek evet bu problemi de çözdük arkadaşlar deyip ekip arkadaşlarıma da kızmak yerine tamam hata yaptık ama başarıya da ulaştık demeyi tercih ediyorum. İkinci bir konu ise tabii ki her gün kendinize nasıl bir yatırım yapıyor olduğunuzu gözlemlemek çok önemli. Ben bir günü bitirdikten sonra bir önceki günle bugünkü Zaliha arasındaki farka bakıyorum.
Hı.
Bir önceki günden ne öğrendim, ne deneyimledim, neler yaşadım? Mutlaka sadece iş açısından değil, kendi liderliğim açısından da değerlendiriyorum.
Hı hı.
İyi veya kötü hepsini kabul ediyorum öncelikle. Kabul ettikten sonra ertesi güne yeni bir güne başlayarak, yeni adımlarla ilerlemeye hazır bir şekilde güne devam ediyorum. Bunların bendeki en büyük motivasyonu ise daha o gençliğimden başlayan bir sosyalleşme ve sosyal hayatta da bir şeyler yapabilmenin verdiği mutluluk sanırım.
Hı hı.
Ben kendim aldığım özel eğitimlerle şu an gelişmekte olan, belki birçok insanın da duyduğu, bir yandan da bilinçaltı temizliği üzerine kendimi geliştiren bir kişiyim.
Çok güzel.
O nedenle hayatıma çıkan her noktadan belli dersler çıkarıp erdemler elde ederek bir sonraki güne başlayabileceğime inanıyorum.
Hı hı.
Bu da beni sosyal olarak çevreme saydığım, çevreme yaydığım enerji ve hayatımda destek olabildiğim, yardımcı olabildiğim arkadaşlarımla beni bir sonraki güne daha da çok motive ediyor diyebilirim.
Çok güzel. Şunu sormak istiyorum. Sosyal hayata değindiniz. Bu sosyal hayatla iş dengesini nasıl kurabiliyorsunuz? Bunu gerçekten çok merak ettiğim bir soru. İzleyicilerimizin de merak ettiğini düşünüyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla genel merkeziniz İstanbul'da, fabrikanız Konya'da.
Evet. Evet.
Bu git gel süreci, sosyal hayata vakit ayırma nasıl sağlıyorsunuz bunu?
Öncelikli olarak kişinin işini severek yapıyor olması. Ben çok seviyorum. İş sevilmeden yapılmaz bence.
Kesinlikle öyle.
Sevdiğinizde ve inandığınızda, başta kendinize inandığınızda başaramayacağınız hiçbir şey olmadığını birçok yaşımda deneyimledim.
Hı hı.
Bunun temelinde yatan ise öz disiplin. Eğer siz kendi öz disiplininizi kurar, kendi plan ve programınızı yapar, kimsenin sizin denetlemesine ihtiyacı kalmadan işlerinizi yerine getirirseniz evinize huzurla gidiyorsunuz Hidayet Bey.
Hı.
O huzurla beraber gittiğinizde kafanızda hiçbir bitiremediğiniz, kavga ettiğiniz, sorumluluğuyla yüzleşerek sıkıldığınız bir konu kalmıyor. Bu sayede yolunuza devam edebiliyorsunuz. İşinizi sevdiğiniz anda da işte işe odaklanıp işten çıktığınızda da ailenizle bir bütün olmayı başarıyorsanız ve onlara da çevrenizdeki kişilere de işte benim bu yapmaya çalıştığım bir miktar ucundan dokunarak bilinçaltı temizliği yaparak destek olabiliyorsanız zaten her gün işte çok uzun vakitler geçiriyoruz diyoruz ama işten çıktığınız o geçirdiğiniz vakitleri de çok uzun hissedebiliyorsunuz.
Hı hı. Çok güzel. Zaliha Hanım, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tabii aslında çok değerli bir yıldayız. Cumhuriyetimizin 100. yılını bu yıl kutlayacağız. O nedenle ben herkesten artık yanlışlara, kötülere saplanmaktansa birbirimize kenetlenmeye, atalarımızdan aldığımız bu güçle gelecek yüzyıllara daha güvenli adımlar atmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. O neden eleştirmeden bakmak yerine sevgiyle dünyaya bakalım. Sevgiyle ilerlemeye devam edelim. Yeni nice cumhuriyetler, nice yüzyıllar kutlayalım. Bu cumhuriyetimizin varlığını sürdürelim, kenetlenelim diyorum.
Zaliha Hanım, çok güzel mesajlar verdiniz. Hem programa katılımınız hem de verdiğiniz bilgiler için ayrıca ben teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Operasyonlar Direktörü Zaliha Salcan'dı. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.